İnsanoğlu kıymetli arkadaşlar herkesin sözünü dinlemez. Kimin sözünü dinler? Makamı ve rütbesi çok olanların sözünü daha fazla dinler. Daha tesirlidir onların sözü. Örnek vereyim, bir sınıfta hepimiz öğrenciyiz. Öğrenci öğrencinin sözünü pek dinlemek istemez ama o sınıfa öğretmen gelirse tesiri daha çok artar. Öğrenciler daha çok dinler. Müdür gelse biraz daha artar. Milli Eğitim'den, ilçeden biri gelse, Milli Eğitim'den biri gelse daha çok artar. Cumhurbaşkanı gelse daha fazla artar. Ne değişti? Makam değişince sözün tesiri daha etkili hale geldi. Yani bir arkadaşının sözünü dinlemedin ama öğretmenin sözünü dinledin, müdürün sözünü dinledin, Milli Eğitim Bakanı'nın sözünü daha fazla dinledin. Makam büyüdükçe sözün tesiri daha çok artar. Madem böyle kıymetli arkadaşlar, Allah'ın makamını bilirseniz Allah'ın sözlerini her zaman yaparsınız. Her zaman dinlersiniz. Sizin gönlünüzde Allah'ın sözünün hiçbir değeri yoksa Allah'ın makamı olmayışındandır. Allah'ı Allah olarak kabul ederseniz Allah'ın her sözünü kabul edersiniz. Ama Allah'ın sözlerini kabul etmiyorsanız, tesir etmiyorsa, size geçmiyorsa o sözler Allah'ın makamını kabul etmediğinizden ötürüdür. Örnek vereyim, ben bir askere gittim. Komutanın komutan olduğunu bilmiyorum. Rütbesini tanımıyorum. Bu yüzden onun bana dediği her şey dışarıdaki adamın dediği şeyle aynıdır. Ama ben rütbesini tanıdım, kimliğini bildim, makamını bildim. Ondan sonra onun bana dediği her şey benim için emirdir. İtiraz edersem cezası vardır. Asla itiraz etmem. Ne derse yaparım. Madem öyle kıymetli arkadaşlar, Allah'ın makamını bilen biri Allah'ın emirlerine mızmız edemez. Hemen yapar. Sen Allah'ın emirlerine niye mızmız ediyorsun? Çünkü senin dünyanda Allah'ın emirleri Allah'ın emirleri değil kıymetli arkadaşlar. Olmadığı için bu kadar rahatsınız. Allah'ın emirleri Allah'ın emirleri ise ne diyorsa yaparım. Lamı cimi olmaz. Burada sual sorulmaz. Neyse o. Neyse o. O yüzden kıymetli arkadaşlar, Allah Azze ve Celle'nin makamı sizin gönlünüzde birinci ise onun her sözü sizin için birincidir, önceliklidir. Allah Azze ve Celle bizi sözlerini dinleyenlerden eylesin, şeytanlaşmış insanlardan eylemesin.